Herkese merhaba. Bir önceki dersimizde formüllerle toplama, çıkarma, bölme ve çarpma işlemlerini yapmıştık. Bunun haricinde matematiksel olarak başka ne işlemler yaparız? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi altıncı satıra dört ve altı gibi değerlerimi, birinci sayı dört, ikinci sayı altı gibi değerlerimi girdim. Bunun ortalamasını almak için şöyle göstereyim. Average formülünü yazıyoruz. Formülü yazdıktan sonra A iki nokta virgül şey A altı nokta virgül B altıyı seçerek beş sayısını elde edebilirim. Ya da yine average şöyle aşağı geldim. Tab tuşuna bastım. Şuradan şöyle işaretleyerek de seçimimizi yapabiliriz. Bu ortalama. Bunun haricinde belirtilen satırda en büyük değeri bulmak için de max değerini kullanıyoruz. Yani dört ve altının olduğu bir senaryoda en büyük değerin altı geldiğini görmekteyiz. Mesela şurayı üçe düşürdüğümde en büyük değer dört olarak çıkacak. on yaptığımda en büyük değer on. En büyük değer. Formülü İngilizce olarak max, Türkçesine Translator'dan ya da size göndereceğim dokümandan bakabilirsiniz. Bir sonraki formülümüz minimum. Belirtilen satır aralığındaki en küçük değeri bulur. Eşittir min diyerek aynı şekilde bu hücreyi seçiyorum. Parantezi kapatmasanız da olur. Enter'a bastığınızda şuraya yazacağım. Min. Burayı seçiyorum. Enter'a bastığınızda otomatik olarak kendisi kapatıp en küçük değeri bulur. Örnek ben buraya geldim, iki yazdım. En küçük değeri kendisi buldu. En küçük değer. ikiye girip şuradaki bunu düzeltiyorum. iki, beş, bir gibi değerlere yazıp burada kaç tane değer olduğunu görmek istiyorsam eşittir count seçip paranteze kapatıyorum. Burada iki tane değer olduğunu söylüyor. Diyelim ki bu ilk sayımız, burası ikinci sayıydı. Buraya bir tane sütun açıyorum. Burası ikinci sayı oluyor. Burası üçüncü sayı. Şöyle Ben buraya rand between, rastgele arada diye bir formülümü yazıp bir ilk değerim on, ikinci değerim olmak üzere rastgele sayı üretmesini istiyorum. Formülü aldım. Aşağı doğru kopyaladım. Gördüğünüz gibi bir ile on arası sayı üretti. Bunu formülden çıkartmazsanız yapacağınız her işlemde burası değişmektedir. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yazdığımda yukarıdaki rakamlar değişiyor. Burada formülümü bu alanı işaretliyorum. Kontrol C, sağ ok, formülden çıkart. Yani şu values değerini seçerek formülden çıkartıyorum. En son bu kaldı. Artık nereye değer girersem gireyim hiçbir şekilde değişmeyecek. Peki tablomuzdaki formüller ne oldu? Önceden A iki hücresiyle şuradaki rakamı topluyorken araya bir tane daha kolon açtığım için bunları böyle yapınca toplamıyor. Ama şu şekilde yapsaydım, düzeltiyorum. Bunu böyle yapsaydım toplayacaktı. Yine burada da bu eksi bu eksi eksi altı sonucunu buluyorum. Burada da diğer kısımlara girmeyeceğim. Şu kısmını da geri alıyorum. Sadece average formülüne baktığımda gördüğünüz gibi üç alanın average'ını aldı. Max formülünde de yine üç hücrenin tarayıp en yüksek değeri buldu. Mesela burayı on iki yaptığımda da on ikiyi söyleyecek. Minimumda da yine hücreyi tarayıp en düşük değeri buldu. Count'ta da kaç değer varsa onun sonucunu çıkarttı. Evet, matematiksel değerler bu şekilde. Bir sonraki dersimizde de diğer formülleri göreceğiz. Görüşmek üzere.